Rüyada zina yapıldığını görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada zina yapıldığını görmek, genellikle olumsuz anlamlar taşır ve rüya sahibinin hayatında bazı yanlış davranışlarda bulunabileceğine, hainlik ve aldatma gibi durumlara işaret eder. Bu rüya, kişinin ahlaki sınırlarını aşabileceğine ya da etrafındaki kişilere güven sarsıcı davranışlarda bulunabileceğine delalet eder. Rüyada bir kadının bir erkeği zina yapmaya teşvik etmesi, haram kazanca, helal olmayan yollardan rızık elde etmeyi işaret eder. Rüyada genç ve bakımlı bir kadınla zina yaptığını görmek, rüya sahibinin malını boşa harcamayacak birine miras bırakacağına, bu konuda daha dikkatli davranacağına yorumlanır. Eğer rüyada tanıdık birinin eşiyle zina yapıldığı görülüyorsa, bu durum, o kişinin sahip olduğu mal veya rızıklardan faydalanılacağını işaret eder. Genel olarak, zina rüyası, haram mal yemeye, kötü yollardan kazanç sağlamaya ve ahlaki zayıflığa işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin dikkatli olması ve dürüstlükten sapmaması gerektiği konusunda bir uyarı niteliği taşır. Rüyada zina yapmak, birçok farklı anlama sahip olup, rüyanın niteliğine, görülen objelere ve mekne göre değişkenlik gösterir. Genel olarak, zina rüyası hayırlara yorulmaz ve kötü huylara, hileye, üç kağıda ve çalmaya işaret eder. Tanıdık bir hayat kadını ile zina yapmak. Bu, hak edilmeyen rızka, dolandırıcılığa ve çalmaya işaret eder. Hoş, bakımlı ve çekici bir kadınla zina yapmak. Bu tür bir rüya, mal kaybı yaşamayacağınıza delalet eder. Bir hocanın veya imamın zina yaptığını görmek. Bu durum, bilgi edinmek amacıyla ehli birine başvurulacağını işaret eder. Aynı zamanda, bazen umre ziyareti yapma anlamına da gelebilir. Karşı cinsten iki kişiyi birlikte görmek. Bu rüya, eşinizin sizden bir ihtiyacı olduğuna delalet eder. Genç bir hanımla eğlenmek. Bu, maddi zarara uğramaya işaret eder. Umumhaneye gitmek, dışarıda, halka açık bir tuvalette hacet gidermeye delalet eder. Rüyada bilmediği ve görmediği bir kadını zina ederken görmek, hayırlara yorumlanabilir. Ancak uyurken zina ettiğini görmek, sağlık sorunlarıyla karşılaşılacağını işaret eder. Rüya, iki şekilde tabir edilebilir. Birincisi, kişinin ömrünün sağlıkla uzun geçeceğine işaret ederken, ikincisi ise yaşanacak kötü şeylere delalet eder. Rüyada karısını aldatmak ve sevgiliyi aldatmak, rüya tabirlerine göre genellikle olumsuz anlamlar taşır. Rüyada karısını aldatmak. İhanete uğramak. Rüyada karısını aldatmak, rüya sahibinin ihanet ettiğini gösterir. Bu durumda, aldatılan kişi, karısı, mükafatını bulur ve sevinç yaşar. Gözün açık olması. İhanete uğradığını gören kişinin, gerçek hayatta dikkatli olması gerektiği belirtilir. Aksi takdirde mal veya para kaybı yaşama ihtimali vardır. Rüyada sevgiliyi aldatmak.
Dinden çıkmak, sevgiliyi aldatmak, kişinin dini inancından uzaklaşacağına ve yanlış yola sapacağına işaret eder. Bu durum, rüya sahibinin manevi anlamda bir kayıp yaşayabileceğini gösterir. Aldatılan kişi, eğer rüyada aldatılan kişi, orta halli bir vatandaşsa, bu kişinin kazancının azalacağına ve maddi sıkıntılar yaşayacağına delalet eder. Aldatan taraf, eğer aldatma eylemini gerçekleştiren kişi ticaretle uğraşıyorsa, işlerinde ters gitme ve para kaybı yaşama ihtimali yüksektir. Hastalığı olan bir kişi içinse, sağlık sorunlarının artacağını işaret eder. Bu rüyalar, genel olarak kişinin manevi ve maddi hayatında dikkat etmesi gereken konuları vurgular. Rüya sahibinin doğru yolda kalması ve ahlaki değerlerine sadık kalması gerektiğine dair bir uyarı niteliği taşır. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.